Sevgili seyirciler, T V on altı ekranlarında oldukça soğuk bir havada kameraman arkadaşım Yiğitan'la birlikte bizler yine T V on altı canlı yayın ayaküstü programında hem on altı hem canlı hem de ayaküstü. Kısaca özetlemek gerekiyorsa elbette ki ayaküstü sohbetlerde günün konusu ve günün sorusunda özellikle son günlerde bugün, dün ya da ondan önceki günde başta Danimarka ve İsveç olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan saygısızlık, meydanlarda Kur'an-ı Kerim'in yakılması, Allah'ın ve Peygamber Efendimizin bizlere kutsal emanetinin birçok ülkede alaycı tavırlarla e, gündeme gelmesini tabii ki vatandaşlara biz de soracağız. Amaçta ne var, ne hedefleniyor, Müslümanlarla ilgili ne gibi acaba tahrikler yapılıyor? Diğer taraftan da başka hedef Türkiye mi? Ve dolayısıyla da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili e, farklı açıklamalar yapılıyor. Hepsini bütününü vatandaşa soracağız. Hazır mısın Yiğitan? Hadi birlikteliğimizi başlatalım. Kapalı çarşıya doğru soğuk bir havada kendimizi de atalım. Hem günün sorusu hem de günün konusuyla birlikte efendim canlı yayınımızın startını başlattık. Nasılsınız efendim? Saygılar, sevgiler. Canlı yayındayız şu anda. Merhaba. Her şey yolunda mı? İsim neydi?
Çok acil işim var.
Acil işleri var. Tabii ki canlı yayında olduğumuz için hep hatırlatmayı yapıyorum sevgili seyirciler. Acil işleri olanlar ya da biz mikrofonu uzatırken konuşmak istemeyenler, biz elbette ki saygı duymaya devam ediyoruz. Hayırlı işler, güzel bir esnafa merhaba diyelim mi? İşler nasıl?
Merhaba, teşekkür ederiz. İyi hamdolsun.
Her şey yolunda mı?
Yolunda Allah şükür.
İsim neydi?
Osman.
Osman. Bendeniz de Osman Korkmaz. Hemen adaşıma soralım. Son günlerde Danimarka, İsveç'te kutsal kitabımıza karşı yapılan saygısızlıklar var. Kur'an-ı Kerim'e karşı. E, meydanlarda yakılıyor. Hedefte kim var? Müslümanlar mı var?
Yani her zamanki gibi. Değişen bir şey yok yani.
Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Sindiremiyorlar. Bizi sindiremiyorlar. Bir... Bu kadar basit.
E çok geniş baktığımız zaman hedefte Türkiye'de olabilir mi?
Her zaman zaten. Dünyanın gözü Türkiye'de. Geri kalan hepsi yalan. Dünyanın gözü Türkiye'de.
Peki efendim. Teşekkürler, saygılar, sevgiler. İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Biz ara vermeyeceğiz. Canlı yayındayız sevgili seyirciler. Ablacığım nasılsın? Saygılar. Canlı yayındayız şu anda. T V on altı ekranlarında son günlerde kutsal kitabımıza karşı yapılan saygısızlıklar var. Avrupa'da özellikle Danimarka, İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Hedefte ne var? Kimler var?
Allah korusun. Ay.
Kınıyoruz.
Ne isteniyor abla Müslümanlardan?
Bilmiyorum ki ne istiyorlar. O kendilerinin terbiyesizlikleri.
Hedefte kim var?
Hedefte olamaz.
Türkiye olabilir mi hedefte?
Hayır.
Yok olmaz.
Kimsenin gücü yetmez. Türkiye için kimsenin gücü yetmez.
Provokasyon mu diyorsunuz?
Evet, aynen.
Peki ablacığım. Biz teşekkür ederiz. Ne demek efendim? Ağzınıza yüreğinize sağlık. Canlı yayında birlikteyiz. Nasılsınız efendim? Saygılar. yirmi saniye hadi meşgul edeyim. İsim ne abla?
Ne yapacağım?
Abla Danimarka ve İsveç'te son dönemlerde Kur'an-ı Kerim kutsal kitabımız yakılıyor.
Sağ ol. Ben teşekkür ederim yavrum.
Peki ablamıza da teşekkürler. Canlı yayından çıkmıyoruz. Saygılar efendim. Osman Korkmaz ben. Elim havada kalmasın. Bakın elim havada kaldı canlı yayında. Bizim birlikteliğimiz devam ediyor. Nasılsınız efendim? Saygılar, sevgiler. Tabii canlı yayında efendim bizler devam ettiğimiz süreçte saygılar, nasılsınız efendim? Canlı yayındayız. Merhaba.
Merhaba.
Ablacığım, Kur'an-ı Kerim'e karşı Avrupa'da, Danimarka'da, İsveç'te saygısızca tavırlar var. Kur'an-ı Kerim meydanlarda yakılıyor.
Evet, gördük.
E, MÜSLÜMANLARDAN ne isteniyor?
Vallahi bilmem ne bileyim.
Neden böyle bir şey var?
Ne bileyim vallahi gebersin. <laughs> Gebersinler inşallah onlar.
Hedefte Türkiye olabilir mi?
Olmaz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hedefte olabilir mi?
Vallahi kader, kader.
Ne dersin abla?
Bir şey diyemem.
Peki ablacığım, peki.
Kaderimiz.
Teşekkürler. Tabii vatandaşlar da şiddetle kınıyorlar sevgili seyirciler. Açılışta da bahsettiğim gibi bizlere Allah'ın emaneti, Peygamber Efendimizin emaneti. Bizler onu kutsal bildik. Bizden önceki nesil, biz ve bizden sonraki gelen nesil de Müslümanlar olarak, Müslüman evladı olarak tabii ki bu saygısızlığı şiddetle kınıyoruz. Hunharca provokasyonlara da asla bizler izin vermeyeceğiz. Nasılsınız efendim, merhaba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
yirmi saniye, yirmi saniye. Eşiniz mi?
Evet.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Beyefendinin ismi nedir?
Yücel.
Yücel mi? İsminizi bağışlar mısınız?
Çiğdem.
Çiğdem Hanım Yücel'i ne kadar seviyor?
<laughs> Yani tarif edemem onu.
Ne dersin?
Anlayamadım.
Ne dersin? Ne kadar seviyorsun Çiğdem'i?
Yani biz birbirimizi çok seviyoruz. Zaten tabii evlilik teklifimize hayali, eşimin hayali olduğu yerde yaptım.
Çok seviyorsunuz değil mi?
Hayalini aile, hayalimizle birleştirdik.
Aa. Hadi canlı yayında paylaşalım. Nasıl geldi bu teklif?
Galata Kulesi'nde.
Galata Kulesi'nde. Ne yaptın peki?
Önce dolaştık. Sonra normal işte teklif etmeyecekmiş gibi ilerledim. Ee, kendisi normalde biraz anladı ama ben anlamasını biraz daha geciktirdim, öyle söyleyeyim. Daha sonrasında da e, bir anda diz çöktüm.
Vay ya Yücel, sen neler yapmışsın? Alkışlar sana gelsin. Hadi bu güzel çifte soralım. Son günlerde Danimarka, İsveç başta olmak üzere Avrupa'nın birçok noktasında kutsal kitabımıza karşı saygısızlıklar var, yakılıyor. Hedefte Müslümanlar mı var, Türkiye mi var? Ne oluyor?
Hedefte İslamiyet var.
Ben tamamen siyasi siyasi bir mesaj olduğunu düşünüyorum sadece. Tabii herkesin dinine saygılı olması gerektiğini düşünüyorum. Olmaması gereken bir şey de o kadar.
Siyaset derken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir hedef alınma olabilir mi?
Evet, ona karşı bir algı oluşturmuş olabilir. Sonuçta bu e, devletimizin bir cumhurbaşkanı, e, diğer devletlerin de bir devlet başkanı var. Bizler onlara ne kadar saygılıysak onlar da Türkiye'ye o kadar saygılı olması gerekiyor.
Ne dersiniz İslamiyet'e karşı saygısızlık?
Ee, sadece Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifiyle örnek vermek istiyorum. Senin dinin sana, benim dinim bana. Herkes saygı, sevgi çerçevesi içerisinde yaşarsa zaten bunların hiçbiri yaşanmaz.
Bu arada memleketler?
Trabzon.
Benim Bursa.
Trabzon. Trabzon, Bursa. Bir el sallayalım mı? Biz Bursa'dayız ama Trabzon'a saygılarımızı, sevgilerimizi yollayalım. Teşekkürler. Devam edelim bakalım. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Merhaba, canlı yayındayız şu anda.
Merhaba.
T V on altı ekranları, Bursa'nın en fazla izlenen kanalı. Kiminle müşerref olduk?
Hasan Tek.
Hasan Bey'e soralım mı?
Buyurun.
Danimarka ve İsveç'te, Avrupa'nın birçok noktasında kutsal kitabımıza karşı aa, şu anda bir saygısızlık var. Yakılıyor.
Evet, eee,
Neler yaşanıyor? Hedefte Müslümanlar mı var?
evet hedefte Müslümanlar var. Eee, ben tabii haberlerde gördüğüme kadar yani eee, kınıyorum hepsini. Eee, yani böyle bir şey olması gerçekten insanı eee, üzüyor.
Türkiye hedefte olabilir mi?
Olabilir. Yani Tayyip Erdoğan da hedefte olabilir, Türkiye'de hedefte olabilir. Çünkü onların hepsi eee, İslam'a karşı hedefini belirlemişler çünkü. Yani İslam'ı çok şey görüyorlar. Yani kendi kendilerine göre.
Neden peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hedefte olabilir?
Recep Tayyip Erdoğan gerçekten hani belki benim düşünceme göre Osmanlı'yı geri getirmek istiyor. Ee, Osmanlı biliyorsunuz altı yüz yıl hükmetmiş dünyaya. Bu da bunların korkusunu tabii ki Recep Tayyip Erdoğan olarak da gör, görebiliyorlar diye düşünüyorum ben.
Peki, teşekkürler. Efendim canlı yayındayız. Şöyle esnafa da bir merhaba diyelim. Saygılar, nasılsınız efendim?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Gülen yüzünüz solmasın.
Allah iyilikler versin.
Ülke olarak bugünlerde gülmeye aslında çok ihtiyacımız var ama bir taraftan da dünya gerçeklerinde şunu soralım mı?
Amin efendim. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet.
Danimarka, İsveç, dünyanın birçok noktasında kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e saygısızlık ve yakılması. Bunu nasıl gözlem-, gözlemliyorsunuz? Hedefte ne var? Neler var?
Ya hedefte İslam alemine yapılan her zamanki baskılar işte. Sındırıcı baskılar. Ee, ne bileyim, hep Türk İslam aleminle uğraşıyorlar. Bu yabancı güçlerin bir prosedürü yani. Bunlar bilinçli yapılan bir şeyler ama bizler de ona ille karşılık vereceğiz diye aslında bilmiyorlar. Uyuyan Türk bir kalkarsa onlara, onların Tevrat'ını da yedirir, hepsini yedirir ama bize yakışmaz kişiliğimize. Lanetliyorum yani.
Peki efendim, hedefte Türkiye olabilir mi?
Lanetliyorum. Hedefte yüzde yüz Türkiye. Yüzde yüz efendim. Sağ ol, Allah razı olsun. Yüzde yüz Türkiye efendim.
Peki, saygılar, sevgiler, sevgili seyirciler, birlikteliğimiz devam etsin. Hanımefendilere, beyefendilere mikrofonu uzatıyoruz. Saygılar efendim, nasılsınız? İşte gördünüz, sokağın, çarşının, pazarın en doğal hali. Üstelik canlı yayındayız. Saygılar, canlı yayındasınız efendim. T V on altı, nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi, sağ ol.
Efendim şunu soralım mı? İsveç, Danimarka, özellikle dünyanın birçok noktasında kutsal kitabımıza karşı saygısızlıklar yapılıyor. Kur'an-ı Kerim'i yakan eller var. Ne düşünüyorsunuz? Hedefte ne var?
Çok ters bize. O olmamalıydı.
Neden böyle bir şey yapılıyor? Ne dersiniz efendim? Kur'an-ı Kerim'i yakan insanlar var.
Kur'an-ı Kerim'i yakan insanlar, doğrusunu söylemek lazım. Herhalde onlar kafirler. Müslümanları sevmeyenler, Allah'a düşman olanlar, Kur'an'ı yakanlar. Kur'an'ı yakanların elleri kurusun inşallah. Ben öyle diyorum. Müslüman olarak, Türk olarak şunları söylemek isterim. Keşke bunu yayınlasanız da bütün dünya alem görse, kafirlere karşı bütün Müslümanlar birleşse, onların başlarını ezme zamanı geldi. Onu da söyleyeyim abi.
Şu anda canlı yayındayız. Canlı şekilde ekranlara taşınıyor. Hedefte Türkiye olabilir mi?
Olabilir, tabii ki olabilir.
Kim var hedefte?
Hedefte başbakanım, başkanımız var, cumhurbaşkanımız var. Onu sevmeyenler öyle yapma istiyorlar yani. Seçimi kazanmasın.
Ne istiyorlar peki Recep Tayyip Erdoğan'dan?
Seç, seçimi kazanmasın diyorlar. Dünyaya yücelmesin, Türkler ileri gitmesin diyorlar. Geri kalsınlar. Şu dertleri yok. Başka bir şey yok. Şerefsizlik yapmak istiyorlar abi, ne diyeyim gene.
Ne dersin abla? Hedefte kimler var?
Erdoğan bizim benim.
Neden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hedef?
Erdoğan. Bundan seksen üçte hastanede yattım. Affedersin, sirkeden bitten göz görülmüyordu. on sekiz yatakta yattık biz. Gece hastayı ipinen indirdik de kaçırdık. O günleri bilirim. Ne yapacağım? Erdoğan canımım, kardeşim, babam. Ondan kalan kimse yok. Her şeyimiz odur abi. İyi günler. Allah'a emanet ol. İnşallah olur abi.
Peki ablamıza da teşekkürler abi. Torun mu?
Torunum.
Torun sevmek çok güzel diyorlar.
Sağ ol.
T V on altı ekranlarında canlı yayındayız. İsminiz nedir?
Kemal.
Kemal abi, Kur'an-ı Kerim'e karşı, kutsal kitaba karşı yapılan bir saygısızlık var. Danimarka, İsveç ve dünyanın birçok noktasında Kur'an-ı Kerim yakılıyor.
Dünya değil.
Niye? Ne, ne oluyor orada?
Çünkü dünyanın her kişinin uğraştığı Türkiye Cumhuriyeti. Türk milleti tek kelimeyle. Niye başka Müslüman ülkelerle uğraşmıyorlar? Tek kelimeyle Türkiye ile uğraşıyorlar. Çünkü Türkiye'yi elde ettikleri zaman bütün dünyayı avuçlarının içine alacaklarını biliyorlar.
Neden Türkiye'de hedef?
Hedef, çünkü Türkiye dünyanın kalkınmış ülkelerin tek ülkesi. Başka ülkede zaten yok. Hepsi eyvallah diyor. Ne derlerse yatıyor, kalkıyor ama Türkiye onu yapmıyor. Yapmadığı için de sen bunu yapmıyorsun, bir de sen hepimiz üstüne çökeriz diyorlar.
Asıl hedef Başkan Erdoğan olabilir mi?
Hayır hayır. Başkan baş, tek kelimeyle e, komünist ülkelerin himayesi altına girmesi Türkiye'nin.
O zaman Türklerden korkuyorlar.
Zaten Türk Türkiye'den korkuyor, Türklerden değil. Başka ülkeler de var Türkler ama maalesef o ülkelerden korkmuyorlar. Tek korktukları ülke Türkiye. Türk.
Bunların da amacı zaten bu. Himaye altına aldığı zaman avuçların içerisinde misket gibi de oynayıp onlarla alay etmek. Bütün dertleri de bu.
Peki teşekkürler. Sağ olasın. Bir yakışıklı bir de dünya tatlısı. Nasılsınız efendim?
Ederiz.
Her şey yolunda mı? Canlı yayındayız. Bir el sallayalım. Canlı yayında sağ olasınız. Devam edelim beyefendi. T V on altı ekranlarında canlı yayındayız. on beş saniyeniz var mı? Hemen soruyorum. Danimarka, İsveç, e, İsveç'te başladı. Dünyanın birçok noktasında kutsal kitabımıza karşı saygısızlıklar devam ediyor. Meydanlarda Kur'an-ı Kerim yakılıyor. Bunu nasıl özetlersiniz? Hedefte Müslümanlar var. İslamiyet'ten ne istiyorlar?
Din savaşına doğru gidiyoruz bence.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bence öyle düşünüyorum.
Hedefte Türkiye olabilir mi?
Tabii canım, hem Türkiye hem Türk demek zaten Müslüman demek.
Müslümanlar ne yapmalı sizce?
Vallahi uyanık olalım.
Sakin kalalım.
Sakin kalalım.
Provokasyonlardan uzak duralım.
Kesinlikle provokasyonlara uymayalım.
Peki efendim, teşekkürler. Havanın çok soğuk olduğunu, hatta sevgili seyirciler şunu da belirtelim. Kar soğuğunun geldiğini kapalı çarşıya da yaklaştıkça daha da iyi anlıyoruz. Yiğitan, üşüdün mü? Çok üşüdüm biliyorum, titriyorsun ama yapılacak bir şey yok. Canlı yayındayız ve takip devam ediyor. Şöyle mi gidelim yoksa böyle mi dönelim Yiğitan? Tamamen sana bıraktım. Yiğitan dedi ki devam et. Durmak yok efendim. Yola devam. Saygılar. Dönerlere bak, dönerlere. Efendim canlı yayındayız şu anda.
Teşekkür ederim. Sigara içiyorum abi.
Öyle mi? Peki canlı yayında olduğumuz için efendim tütün ve tütün mamullerine tabii ki e, yasa gereği bizler de hem yayınlamıyoruz hem de karşı olduğumuzu söyleyebiliriz. Nasılsınız efendim? Merhabalar, canlı yayındayız. İsim neydi?
Abi acelemiz var vallahi.
Acele mi var?
Aynen.
Hadi bakalım öyle olsun. Acelesi olanlara da tabii ki ah, konuşma konusunda ısrarcı değiliz ama biz teklifimizi sunuyoruz. Bunu söyleyelim. Ama ne esnedin canlı yayında, her şey ortaya çıktı. Merhaba.
Merhaba.
İsim neydi?
Görkem.
Görkem mi? Görkem. Danimarka, İsveç ve dünyanın çok birçok noktasında Kur'an-ı Kerim'in yakılması ve İslamiyet'e, Müslümanlara yapılan saygısızlık. Bir Müslüman evladı olarak bunu nasıl görüyorsun? Hedefte ne var?
Yani e, saygım var, her dine saygım var ama tabii ki Müslüman olduğum için elhamdülillah iyi hoş görmüyorum.
Hedefte Türkiye olabilir mi?
E, sanmıyorum.
Ne dersiniz?
Ben bir şey demiyorum şu an.
İçimiz, ciğerimiz yanıyor, öyle değil mi? Kur'an-ı Kerim'in yakılması meydanlarda.
Evet, doğru.
Dünyaya bir mesaj gönderir misin buradan?
Yani bir şey söylemek istemiyorum açıkçası.
Peki, peki teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım Yiğithan. Ablacığım öyle bir baktın da nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Çarşıya geldin.
Evet, evet, evet.
Alışveriş yapacaksın. Neler alacaksın abla?
Vallahi neler alacağım?
Şimdi ne almaya?
Hadi tüm dünya <laughs> duysun ablam buna.
He, vallahi evimde altın alamayacağım, param yok.
Altın alacak mısın?
Çünkü ma- e, salonuma masa almaya geldim.
Olsun be abla. Abla canlı yayındayız. Kafayı takma. Bir gün o para olur.
Yo yo tabii ki inşallah, inşallah, inşallah.
Para elden ele dolaşıyor zaten. Önemli olan sağlık değil mi?
Allah he. Tabii ki önemli olan sağlığımız önce.
Şunu soralım mı abla?
Evet.
Danimarka, İsveç, dünyanın birçok noktasında kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in yakılması, İslamiyet'e, Müslümanlığa terbiyesizlik yapılıyor.
Evet. Karşıyım. Evet.
E, hedefte kim olabilir abla? Müslümanlar hedefte mi?
Ya onu bilemem tabii.
Ne isteniyor peki Müslümanlardan?
E Müslümanlar ben bilemem onu, aslında Müslümanlar daha iyi bilir. Yani biz Müslümanız ama biz öyle şeyi pek bilmiyoruz. Yani Kur'an yakılmaz yalnız. Asla ona karşıyım ve kınıyorum da. Tamam, sağ olun.
Peki, peki, peki. Dünya tatlısı değil mi? Ne kadar doğal. Efendim merhaba. T V on altı ekranlarında canlı yayındayız. Memleket neresi?
Sakarya.
Sakarya. Güzel Sakarya elli dört. Sakarya'yı seviyoruz. Selamlarımızı iletiyoruz. Efendim, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e dünyanın birçok noktasında saygısızlık yapılıyor.
Teşekkür ederiz. Muhakkak evet.
Danimarka'da, İsveç'te yakılan Kur'an-ı Kerimler var meydanda. Hedefte belli ki Müslümanlar var. Müslümanlardan ne isteniyor?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Müslümanlardan düşmanlık var. Başka hiçbir şey yok. Dünya tarihinde oldum olası hep düşmanlık var Müslümanlara.
Türkiye hedefte olabilir mi?
Ya Türkiye hedefte değil, Müslümanlar düşman hedefte.
Çünkü dünyadaki manşetlere baktığımız zaman dünya basınında Başkan Erdoğan'ın da e, alaycı tavırda atılanlar, manşetler.
Muhakkak o, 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 bu, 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 o şu an o başlarda zaten. Hani Tayyip'e karşı düşmanlık olsun, ülkemize karşı düşmanlık olsun, Müslümanlara karşı düşmanlık olsun. Zaten Hristiyanların yaptığı en büyük başlı şeylerden o.
Peki efendim, teşekkürler. Yüreğinize sağlık. Ne kadar da güzel sohbet ediyoruz. Saygılar, sevgiler.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. İsim neydi?
Taner.
Taner. Canlı yayındayız. T V on altı ekranlarında Kur'an-ı Kerim'e, kutsal kitabımıza yapılan son dönemlerdeki saygısızlıklar, alev alev yanması, meydanlarda alaycı tavırlarla yakılması, Danimarka, İsveç bu, burada başrolde.
Evet. Maalesef.
Müslüman evladı olarak ne düşünüyorsunuz?
Ya hepsini kınıyorum. Yaptıkları çok yanlış. Hani bir dini kitaba sen o din mezhep sahibi değilsen bile en azından saygı duyman gerekiyor.
Hedefte ne olabilir?
Hedef de abi böyle devam ederse savaş çıkacak yani. Çok kötü.
Din savaşları mı?
İnşallah çıkmaz ama <laughs> böyle görünüyor. Böyle.
Türkiye hedefte olabilir mi?
İnşallah değildir. Tabii ki olamaz.
Özellikle Başkan Erdoğan'a karşı yani dünya basınına attığı manşetler saygısızca.
Vallahi siyaset, siyasetten hiç anlamıyorum ama her şey, bütün yapılan hareketler saygısızca.
Peki efendim, teşekkürler. Sona doğru yaklaştık sevgili seyirciler. T V on altı ekranlarında biz birlikteliğimizi devam ettirelim. Canlı canlı. Efendim merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Canlı yayındayız şu anda.
Teşekkür ederim.
Şaşkınlığınızı anlıyorum. İsim neydi? Ali. Teşekkürler. Gelelim mi?
Şu anda canlı yayında esnafa da bir merhaba diyelim, saygılar.
Hoş geldin. Merhabalar.
Benim esnafım ne kadar şık. Şuraya bakar mısın ya? Ay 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 takım elbise, harikuladesiniz.
İşimizin gereği böyle olmak zorundayız tabii.
Şimdi şunu soruyoruz.
Kapalı çarşı vesaire. Buyurun.
Canlı yayında günün sorusu. Danimarka, İsveç ve dünyanın birçok noktasında kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı çok büyük saygısızlık var.
Evet.
Meydanlarda Kur'an-ı Kerim yakılıyor.
Evet.
Hedefte Müslümanlar mı var? Ne isteniyor? Türkiye hedefte olabilir mi? Başkan Erdoğan özellikle dünya basınında şu anda.
Zaten ben şöyle düşün, şöyle düşünüyorum ben açıkçası. Ee, İslamiyet'i tek temsil eden ülke biziz, Türkiye. Eğer Türkiye olmasaydı zaten bu İslam bayrağı bugünlere kadar gelmezdi. Yani dolayısıyla bence İslamiyet değil de Türkiye hedefte var. Yani Türkiye'nin içerisinden karışmasını bir, bir şekilde dış mihraklar tarafından ülkeye baskı yapılması ve içten bir karışıklık sebebiyet vermek istiyorlar. Açıkçası bunu söyleyebilirim yani.
Peki Müslümanlara ne tavsiye ederiz? Biz Müslümanlar ne yapmamız gerekiyor? Provokasyon var ortada.
Şimdi bakın şöyle, akılla hareket etmek gerekir. Bu promos, bu, bu provokatör hareketlere gelmemek gerekiyor. Daha sakin kalmak gerekiyor. Allah Resulü ne kadar üzerine gelirlerse gelsinler, ya Rabbi onlar bilmiyorlar. Bilseler de böyle davranmazdı diye bir söz çıkardı ağzından. Sükût etmek lazım, sakin kalmak lazım. Ama gerekli yerlerde de devlet de, de bu, e, gerekli yerlerde gerekli şeyleri de yapması gerekiyor yani.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Ne dersin yakışıklı? Kur'an-ı Kerim'imiz alev alev meydanlarda yakılıyor. Öncelikle bu terbiyesizlik ama bir Müslüman evladı olarak ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Bu Müslümanlıklar sadece bugünlerde yapılan şeyler değil. Bu geçmişte tarihlerde de bakıldığı zaman Müslümanlıklara zaten bu Avrupa ülkelerinin yaptığı bir şeyler var. Ama son günlerde bu kadar çok abartılmasının sebeplerinden bir tanesi artık Türkiye'nin güçlendiğini düşünmeleri aynı zamanda Müslümanlıkların çok ön plana çıkmasının sebepleridir. Ben Afrika'ya da gittim, Afrika'yı da gördüm. Oradaki insanları da gördüm. Yani üçüncü sınıf olan Müslüman ülkelerine bu yaptıkları zulümler senelerdir, tarihler boyunca var. Sadece şu anda da değil. Ama bu yaptıkları komple bir terbiyesizliktir. Neden? Çünkü bizim ülkemizde Rum da yaşar. Bizim ülkemizde Çerkez de yaşar, Hristiyan da yaşar. Ama biz hiçbir zaman kiliselere girip bağırmayız ya da çağırmayız ya da küfür etmeyiz. Herkes gittiği zaman ibadetini yaptırdığı yerde de bugün bir Beyoğlu'nda kiliseye gittiğiniz takdirde görüyorsunuz. Mum yakanla orada ibadet eden adama kesinlikle saygısızlık yapmaz. Ama bunların bize yapılan, Müslümanlıklara yapılan karşı bu saygısızlık kesinlikle dünya çapında aynı zamanda gündem olmalı. Çünkü kimse kimsenin özgürlüğünü ve dinini kısıtlamak zorunda değil. Bence herkes bunu bilmeli.
Hedefte Başkan Erdoğan olabilir mi? Türkiye olabilir mi?
Yani bu komple siyasi bir görüş olarak söylenir. Ya Başkan Erdoğan'ın dış güçlere karşı e, yani görüşlerinizi kimsenin bilmem. Yani C H P'li olabilirsiniz, sağ parti, sol parti olabilirsiniz ama dış güçlere karşı duruşunu herkesin takdir ettiğini kesinlikle biliyoruz. Yani ben de mesela bunu takdir ediyorum. Dış güçlere karşı çok güçlü bir duruşumuz var. Öncelikle bunu herkes bilmeli yani. Ama politik bir şekilde onun üzerinden Erdoğan gibi bir oyun yapılır mı? Orası Kesinlikle siyasi bir politikadır.
Peki, teşekkürler. İki tane yakışıklı beyefendiye teşekkür ettik ve sevgili seyirciler, T V on altı ekranlarında canlı yayınımızı sonlandıralım ama ayaküstü kentin her noktasında, çok çok farklı noktalarında yine kameraman arkadaşım sevgili Yiğitan'la birlikte canlı yayında ayaküstünde sizlere mikrofonu uzatacağız. Bizlerden şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.